Merhabalar dostlar, arkadaşlar 3 Kasım 2025. Bakın 3 tane hisse arkadaşlar tekrar tavan olabilecek gibi gözüküyor. Bunlardan bir tanesi 3 gün, bir tanesi 2 gün, bir tanesi de 1 gün arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Peki bunlar kimler görebiliyor? Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri olan arkadaşlarımız görebiliyor. Onu özellikle belirtelim burada. Sizler sadece taban ve tabanda olan adetleri hemen gösterelim arkadaşlar. Bakın tabanda hangi hisseler var? Dünya Holding bugün taban olmuştu. 123 bin adet gözüküyor. Books 19 bin adet. Kartek 385 bin adet. Esen 775 bin adet ki arkadaşlar Cuma kapanışında 4 milyon adetin üzerindeydi. 5 milyon adete yakındı. Bugün düşmüş bayağı bir. Borleso 1 milyon 45 bin adet. Tekto 2 milyon 800 bin ve Big TK eski Doğan burada Rizol'de arkadaşlar. Dobur yani. O da 83 bin adet tabanda bekleyeni var gözüküyor. Ve tavan olan hisselere baktığımız zaman dediğimiz gibi 3 tane hisse tekrar tavan olabilecek gibi gözüküyor ki bir tanesi 3 gün arkadaşlar. Bir tanesi 2 gün, bir tanesi de 1 gün. Oyayo arkadaşlar tavanda 138 bin adet, Paseo 2 milyon 200 bin adet, Petrokent 217 bin adet, TM Pol 132 bin, Cozmo 77 bin, Sodasan 69 bin, Verus 3700, PRK 374 bin, Poltek 682, Ufuk 11 bin, Lidya Holding 92 bin, BRKVY 424 bin, MAKTK 1 milyon 550 bin, EUHOL 1.7 milyon, PRDGS 965 bin, Kimpur'a baktığımız zaman 125 bin, Marmara Holding 2 milyon 700, Tur SG 8,5 milyon, Burva 118 bin, MK 1.3 milyon, Ahsen Gayrimenkul 552 bin, Yeşil Yapı 52 milyon, Dofrb 1.6 milyon, Samat 143 bin, İmaş Makine 31 milyon, KLG 5,5 milyon, Söktaş 556 bin, Yeşil 10 milyon ve Eko Green de 247 bin arkadaşlar. Tavanda bekleyen adet var. Dediğimiz gibi bu 29 hisseden 3 tanesi yarın tekrar tavan olabilir. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.